Türkiye İşçi Partisi Ankara et tip alt çizgi Ankara Saray yargısı değil halk iradesi kazanacak. Hukuksuzca tutukluluğu sürdürülen Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın vekilliği, Yargıtay'ın anayasa tanımayan kararının mecliste okunması üzerine düşürüldü. Halkımızı, Hatay halkının iradesine sahip çıkmak ve bu hukuksuzluğa karşı ses yükseltmek için bugün on dokuz sıfır sıfırda Sakarya Caddesi'ne çağırıyoruz. Sakarya Caddesi Spiral Takvim otuz Ocak Salı, bugün. on dokuz sıfır sıfır.
Ayında Boğaziçi Üniversitesi'ndeki görevime e, hukuksuz bir şekilde son verilmişti.
Boğaziçi Üniversitesi'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü öğretim üyesi Doktor Tolga Sütlü, bilim üretmesi ve anlatması gerekirken duruşma salonlarında derdini anlatmakla uğraştı.
Hayatım, araştırmalarım, öğrencilerim çok fazla etkilendi bundan. Projelerimiz bir seneye yakın durmuş oldu. Bütçelerimiz eridi gitti.
Çünkü Rektör Naci İnci'nin başında olduğu kayyım yönetim, iktidara yakın Akşam ve Yeni Şafak gazetelerinde iki haberi gerekçe gösterdi, Sütlü'yü süresiz olarak görevinden uzaklaştırdı. Sütlü, öğretim üyesi olarak sözleşmesi iptal edilen ilk akademisyendi.
Karşı dava açtım çünkü zaten yalan dolanla dolu iftira bir e, suçlamaydı.
Sütlü kısa sürede yürütmeyi durdurma kararı çıkar diye düşündü.
Hem araştırma faaliyetlerimiz, e, TÜBİTAK destekli projelerimiz falan yani e, telafi edilemez şekilde hasar görme riskiyle karşı karşıyaydı. E, ne yazık ki yürütmeyi durdurma kararı çıkmadı.
Süreç uzadı. Hatta okula girişi yasaklandı. Yorulduğu zamanlarda defalarca görevden alınan ve geri dönen Can Candan Hoca, Tolga Sütlü'nün ilham kaynağı oldu.
Boğaziçi Üniversitesi'nde yıllardır e, bu gibi sorunlarla uğraşan insanlar var. Herkese sabır diliyorum. Benim için zor bir süreçti. Can Candan Hoca'yı örnek alıyorum. Bugüne kadar yapılanlar hepsi kayda geçiyor. Tarih yargılayacak Boğaziçi Üniversitesi'nde bunları yapanları. Siz haklıysanız bu er geç ortaya çıkıyor.
Sütlü mahkemede haklı bulundu. Maaşı faiziyle ödenecek. otuz gün içinde kararın uygulanması gerekiyor. Yani üniversitesine dönebiliyor. Ancak Doktor Sütlü bıraktığı Boğaziçi Üniversitesi'ni bulamayacağından emin.
Adını bile bilmediğimiz, duymadığımız, e, tamamı dışarıdan gelmiş e, bir dünya insan var. Baskı ve mobbing had safhada, birçok hocamız soruşturmalarla, uzaklaştırmalarla boğuşuyor. Yani bir bilimsel üretim yapılabilecek pek bir ortam olur mu dönersem emin değilim.
Daha evvel yayınlarımıza da çıkmıştı hocamız. Mahkemede adalet mücadelesini sürdürüyordu. Bakın önemli bir haber takip ettim. Yine bir hukuk insanı Figen Çalıkuşu. Onu Halk T V ekranlarından da tanıyorsunuz.
Arkadaş Özakın et Arkadaş Ozakin herkesin sadece maaşını alıp amirine itaat ettiği bir akademi ve dünya, tahayyülünden daha ötesi, Boğaziçi hocalarından herkese açık gönüllü dersler. İlk ders sevgili et say alt çizgi Cem Hoca'dan, yapay zeka üzerine. Önümüzdeki pazartesi Taksim'de, Sevgi Soysal Kütüphanesi'nde.
Tipli öğrenciler et tipli ogrenciler Yunanistan'da binlerce öğrenci, üç gündür hükümetin özel üniversitelerin kurulmasına izin veren yeni yasa tasarısına karşı sokakta Atina'daki sıra arkadaşlarımızı selamlıyor, dünyanın her yerinde eğitimde eşitsizliğin tam karşısında duruyoruz. Ücretsiz eğitim haktır. Mehmet Baran Kılıç et Mehmet Barankıl Boğaziçi Üniversitesi, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş dönemi için yemekhane ihalesi düzenledi. Sözleşmede yemek hizmetinin detayları haricinde idarecilere, C segment ve üstü iki sedan araç ve her ay yüz litre yakıt tahsis etme şartı var, kasko ve bakım masrafları da ihaleyi kazanan firmaya ait. Araçlar, denetim aracı adı altında tahsis edilecek, araçlar idarecilerin veya ilgili personelin ilgili yerlere taşınması için kullanılacak. Ancak gıda mühendisleri ve denetim personeli uzak kampüslere shuttle veya okulun servisiyle hali hazırda gidiyor. Araçlar şu an idarecilerin kullanımında. Tahsis edilen yakıt da çok fazla, bir litre motorinle yirmi iki kilometre gidilebiliyor. Boğaziçi'nin iki uzak kampüsü var yemek hizmeti verilen. Bunlardan biri on, biri yirmi beş kilometre uzaklıkta. Ki, idarecilerin her gün yemekhaneleri gezip kontrol edeyim gibi bir rutini yok. Bu araçlar neden kiralandı? Bu araçların kiralanması neden yemekhane ihalesinin arasına sıkıştırıldı? Cevap veren yok.
Cem Toker et Tokcem bu görüntüler sonrası et herkes için C H P kamuoyunu tatmin edecek şekilde gereğini yapmaz, sineye çekerse, yerel seçimde ya sandığa gidip son sahnesi belli tiyatro oyununda ahmak figüran olmam, ya da gider oyumu kazanma şansı sıfır bir adaya verip ziyan ederim. Yeter be. C H P K U R R A Y A I T I R A Z E T T I. Yeter mi? Yetmedi, suç duyurusu yapılmalı. Haluk et Halu ve Haluk dikkatli bakın arkadaşlar. Oy pusulası seçiminde nasıl bir dümen dönüyor? Kura seçecek kişinin sağ eline bakın yeter, he bir de önünü kapatan kişi. Bunlar köpeğsiz köy buldular, değneksiz geziyorlar. Derhal suç duyurusunda bulunmalı derhal. Suç duyurusu tapildi mi, C H P'nin itirazı var, yeterli mi, suç duyurusu gerek. Yetmedi, Can Atalay'ın milletvekilligi düşürüldü.
Bak orada bir avuç insan oturuyor yukarıda. Aşağıda da birçok kişi ve bağırıyor yukarıdakiler aşağıya. Çıkın buraya gelin ki hep beraber olalım yukarıda. Ama iyice baktığında görüyorsun neyin gizli olduğunu yukarıdakilerle aşağıdakiler arasında bir yol gibi görünüyor. İlk bakışta yol değil ama bir tahta bu. Şimdi görüyorsun açıkça bu bir tahterevalli tahtası. İki ucu birbirine bağlı. Bak, yani yukarıdakiler durabiliyorlar orada sırf ötekiler oturduğundan aşağıda. Ve ancak aşağıdakiler aşağıda oturduğu sürece kalabilecekler orada. Yukarıda olamazlar çünkü aşağıdakiler yerlerini bırakıp bir çıksalar yukarı. Bu yüzden isterler ki <laughs> çıkmasınlar yukarı. Bir de aşağıda hep daha çok insan olmalı yukarıdakilerden, yoksa durmaz. Tahterevalli. He? Bütün düzen bir tahterevalli.
Asgari ücretli şükrediyor, saraydaki yiyor, saraydaki doymuyor ama şükredeninki doyuyor. Demek ki şükretmek gerekiyor. Hırsıza hırsız demek bu ülkede çözüm olmuyor. Ye demeye devam etmek gerekiyor. İnsanlar şunu diyor, ya çalıyor ama abdest alıyor, namaz kılıyor. Namazının bize bir faydası yok, kıldığını bilmiyoruz. Kur'an'ın bize bir faydası yok, Kur'an'ı ne kadar okuduğunu da bilmiyoruz. Belki iki tane ayetten öteye gitmiyordur. Başörtülü olmam, hırsızlığa, yolsuzluğa, yalan söyleyene okey dediğim anlamına mı geliyor? Müslümanım diyenler andımızı bitirdi. Müslümanım diyenler demir paranın üstüne Atatürk'ün portresini kaldırdı. Biz celladımıza aşığız. Biz derken kendimi kastetmiyorum. Ben onlardan değilim çünkü. Ben Mustafa Kemal'in askerlerindenim. Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Bu kadar kısa. Bizim bir reisimiz yok. Bizim bir dini liderimiz var, bir de milli liderimiz. Bu dünyadan iki tane Mustafa geçti ama geçti. Ne kimse öldürebilecek ne de unutturabilecek. Bir Mustafa Kemal, alkolik bir Mustafa Kemal tekrardan gelse de Kurtuluş Savaşı başlasa ve inşallah ömrümüz yeter, bunu bugünü not al, yeniden kurtuluş mücadelesi vereceğiz. Ve bu ülke Gerçekten ey Türk gençliği diye başlayan o hitabenin arkasından atam biz buradayız diyecek. Biz Mustafa Kemal Deniz, Mustafa Kemal'den de biziz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Herkes Türk yüreği taşısın.
Bir ülkeyi düşünün ki bütçesinin yüzde doksan beşi halktan toplanan vergilerle, cezalarla, harçlarla falan oluşuyor. Yani hazinesinin başka geliri yok yani. Vatandaş dışında geliri olmayan bir ülke düşünün. Bu ülke idare edilebilir mi? Sadece faizleri artırarak, sadece milletin sırtına vergi yükü bindirerek bu işi çözemeyeceğinizi bilmiyor musunuz? Nenem bile bilirdi yani, sen bilmiyor musun? Hala yapacağız, edeceğiz falan gibi cümleler kuruyorlar. Vatandaşı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Ya kardeşim, senin vatandaşın üstünden enflasyon silindir gibi geçmiş. Pestilini çıkarmışsın vatandaşın ya. Ha, bir kesim doğru, haklısınız. Kendinize yakın bazı insanlar Türkiye'de zevk-i sefa içinde yaşıyor. İşte görüyorsun yani.
İnsanlık dışı çalışma koşullarına, örgütsüzlüğe karşı çıktık. En başta özel patronu olmak üzere hiçbir patron karşısında bizim kendi haklarına sahip çıkan, her türlü baskıya rağmen birliğini bozmayan işçi görmek istemiyor.
Ocak iki bin yirmi dört İskenderun'dayız, sahildeyiz. Aylarca buradan haber yaptık, aylarca videolar çektik ve sürekli şunu söyledik. Buranın bir sıvılaşma sorunu var. E, denizden ve yağmurdan bağımsız olarak da bir sıvılaşma sorunu var. Ama özellikle yağmur yağdığında çok daha işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Ve bugün yine yağmur çiselemeye başladı. Zaten sıvılaşma vardı. Yağmurla beraber şu an etrafı görüyorsunuz. Burası normalde kullanılan bir yol ama araç park etmesi bile çok zor şu an. Ee, insanlar çaresiz çünkü bu biraz daha arttığında deniz suyuyla da birleştiğinde araçlar için tehdit, evler için tehdit, binalar için çok büyük tehdit sıvılaşma açısından. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört İskenderun sahildeyiz. İşte logar kapağını görüyorsunuz. Aslında bu bile birçok şeyi ortaya koyuyor. Akan su buraya bu şekilde geliyor. Logar kapağı bu halde ve burası normalde yol. on bir aydır, on iki aydır manzara değişmedi.